Herkese selamlar dostlar, ben Ali. Bugün sizlere nasıl dosya uzantılarının görünebilir hale getirileceğini göstereceğim. Haydi hemen videomuza geçelim. Evet, öncelikle denemek amaçlı bir metin belgesi açıyorum. Gördüğünüz gibi sonunda T X T görünmüyor ve fotoğraflarımızda vesairede nokta P N G ya da nokta jpeg gibi uzantılar görünmüyor. Gördüğünüz gibi buraya bir fotoğraf yerleştirdim. Bunu nasıl açabileceğimizi göstereceğim. Hemen bir dosya gezgini açıyoruz ve yukarıdaki sekmeden, eğer açık değilse sağ yukarıdaki oktan veya yukarıdaki yazılardan açabilirsiniz. Görünüme geliyorum ve buradaki seçeneklerden klasör ve arama seçeneklerine gidiyoruz. Buradan da görünüm ayarlarında gördüğünüz gibi yukarıdan üçüncüde bilinen dosya türlerinin uzantılarını gösterme, gizle şeklinde seçenek var. Bunu kapatıyoruz ve gördüğünüz gibi artık nokta P N G, nokta T X T şeklinde uzantılarımız görünmekte. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınıza takılan bir soru olursa yorum yapmayı ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Round my life, jaywalking, crosswalking, lip locking with you. I know.